Boşalt. Boşalt!
Çık. Buyur Mahir kardeş.
Ne istiyorsun lan benden?
Anlamadım abi.
Kes lan numara yapmayı. Benden, ailemden ne istiyorsun? Maksadın ne?
Gözüm kör olsun ki anlamadım Mahir kardeş.
Ne kardeşi lan? Ne kardeşi? Delirtme lan adamı. Delirtme adamı. İbrahim senin adamın değil mi lan? Söylesene lan. Senin adamın değil mi? Cevap ver Necdet. Elimde kalacaksın, cevap ver.
İbrahim İbrahim tanımam ben.
O seni tanıyor ama beni vuran o. Gittim buldum, senin adını verdi.
Kimmiş ulan bu İbrahim? Bunu ben...
Gerek kalmadı lan. Biri atladı zaten.
Hayır kardeş. Ben sana kazık atmam.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni. Elimde kalacaksın, geberteceğim lan seni.
Ne oluyor lan burada? Bırakın lan! Kardeşimiz onlar bizim. Mahir. Günahıma giriyorsun.
Konuş lan!
Mahir! Polis! Arkada çıkış var Mahir kardeş. Oradan çık.
Görüşeceğiz Necdet.
Hayır!